Yani ben eskiden ha,
Kaç ayda lüks bir araba alırsın?
Kaç sıfırdan bahsediyor?
o kadarını hesaplıyorum ama ben eskiden radyoloji teknikeriydim. Ve onun radyoloji teknikeriydim.
Radyoloji teknikeri.
Ve tıbbi görüntüleme mezunuyum normalde.
Maşallah, yani bir hastanede görevliydiniz herhalde, çalışıyordunuz.
Evet. İkisini aynı anda yürütmeye çalışıyordum. Sonra bu gerçekten dışarıdan göründüğü kadar öyle hakikaten Bodrum'a yerleşelim, işte şunu yapalım, bunu yapalım olmadı. Gerçekten tam zamanlı bir iş olduğu için birinden vazgeçmek durumundaydım. Kazancı daha fazla olduğu için ben de burayı tercih ettim. Çok katını kazanıyorum diyeyim.
Çok katını kazanıyorsun.
<laughs> Çok katı diyeyim.
Ama radyoloji teknikeri olarak da çok önemli bir sağlık hizmeti içindeydiniz.
Evet, çok hala çok seviyorum.
Bunu toplumsal ya da ahlaki açıdan yargılamıyorum ama o bir defa idealist bir iş, ne de olsa.
Hı hı. Evet.
Tıp alanındaydın.
Bu hobim de aslında.
Bu.
Hobimi işe dönüştürmüş olmak biraz daha beni çeken tarafıydı ama hala eski işime geri dönebilirim. Hala çok seviyorum.
Evet. Peki ne yapacağız? Yani önümüzdeki yüzyıl içinde ne yapacağız? Mesela işte bakınız radyoloji teknikeri hobisini işe dönüştürmüş. Ya pilotlar, ya doktorlar, ya itfaiyeciler, ya hatta Allah esirgesin milletvekilleri de hobilerini işe dönüştürürse ne halt edecek?
Pardon, tek gerek kalmadı.
<laughs> Biraz zor bir şey.
Ya kime gitse hiçbir profesyonel yok. Ne yaptın? Hobimi işe dönüştürdüm.
Ama aslında ben şöyle gözlemliyorum onu.
Hadi yürü.
Dışarıdan bakıldığında genel olarak arkadaşların yaptığı ya da işte benim de birlikte aynı sektörün içerisindeyiz. Yaptığımız işler çok kolaymış gibi gözüküyor. Özellikle YouTube kanalı olup da YouTube çeken arkadaşlarımı incelediğim zaman bu işin gerçekten çok zor bir iş olduğunu 2 gün geçirseniz birlikte o insanlarla çok iyi anlarsınız. Çünkü sabah 8'de başlayayım, akşam 5'te bitireyim gibi bir durumları yok ve gerçekten çok fazla içerik üretmeyle alakalı, markalarla çalışmayla alakalı, toplantılarla ve çekimlerle alakalı o kadar fazla şeyler yapıyorlar ki ben de aynı şekilde. Dolayısıyla da hadi bir YouTube kanalı açalım, çocukları da alalım, Bodrum'a yerleşelim gibi bir iş değil bu aslında. Kazancın karşılığında aslında o kazancı hak edebilecek kadar emek gösteren birçok işini iyi yapan kişiler var sektörün içerisinde ve çok ciddi çalışıyorlar. Onun dışında bunlar gibi olmak isteyip, yani bu tarzı örnek alıp böyle olmak isteyip hadi bunu yapalım deyip ama hiçbir şey yapmadan sonrasında bir eleştiri yağmuruna tutan bir kitle de var aslında.
Evet.
Sadece yapmak lazım aslında. Yani hani cidden varsa öyle bir niyetiniz, çok çalışırsanız bir şeyler belki çıkartırsınız ortaya ama çok çalışmak gerekiyor, bunu bilmek gerekiyor.
Ağzına sağlık. <laughs>
Herkes çok çalışıyor çünkü bu sektörde.
Evet. Hemen biraz Billur Hanım'dan söz edelim. Instagram'da 155 bin, YouTube'da 27 bin takipçisi var. İşte neden? Bak çok okumuşsun da ondan. Değil mi?
Ben
Ha? Notre Dame de Sion'dan Fransız Lisesi'nden mezun olmuşsun. Galatasaray Üniversitesi'nde uluslararası ilişkileri bitirmişsin. Hadi şu hobimi işe dönüştüreyim mi oldu?
hiç öyle olmadı.
O peki.
<laughs>
Sonra 2009 yılında moda, yaşam ve gezi seyahat üzerine içerikler paylaşmaya başlıyorsun. 2012 yılında Kurumsal hayatı bırakarak blogger ve influencer olarak markalarla çalışmaya başlıyorsun. YouTube içeriklerinden bazıları yapraktan nasıl sanat eseri yaptım, doğum günümde aldığım kararlar, saçlarım canım. Bu benimle ilgili bir şey mi saçlarım canım?
<laughs>
Bir ara şelale tipiyle ilgili. Ha? Onun öyle bir deyimi vardı, evet.
Evet, aynen orada bir gönderme vardı.
Ondan sonra şimdi enteresan, Instagram'da tabii kayda değer bir takipçi var. Ama bu şimdi bir süre sonra bir reklam ajansı gibi çalışmaya başlıyorsun.
Şöyle, şimdi ben aslında hep reklam ajansı gibi çalıştım en baştan beri. Ben biraz eskiyim. O yüzden o Twitter'lar falan aslında hani biraz daha sizin, biz kullanıyorduk hakikaten. Ben de çok kullanıyordum. Ben Instagram yokkenden beri bu işi yapıyorum. 10 yıl oldu. Bu sene tam 10. yılım oldu. Bloğu açtığım zaman işte o bloğu bir yandan duyurmak amacıyla
Aslında Instagram 10 yıl oldu. Instagram 10 yıl oldu.
Instagram 10 daha olmadı galiba.
Oldu. 2010 değil mi Instagram?
Oldu galiba.
İşte ben 2009'luyum.
Ha, peki.
<laughs> Blog 2009'lu.
Öncesinde benim de blogum vardı bu arada.
Evet, evet. Blogger'dınız.
Blogger'dık. Ben kendime blogger diyorum ama
Evet. Sizden çok ümitliydim. Çok ümitliydim. Bu bloggerlar, bloglar yeni ve çok zeki bir medya yaratacak bu. Çünkü yazıyorsunuz orada. Ya da fotoğraf, ama fotoğrafsa kayda değer falan.
evet. Evet.
Böyle herkes blogger, acayip.
Yazıyorduk.
Bütün bu hani geri zekalı ve halka inmek denen şeyi halk sanki inilecek bir yermiş gibi gittikçe daha geri zekalı içerikler sunmak olarak anlayan adamlara karşı bloggerlar gelecekti ve çok yüksek IQ'lu, çok iyi bir sosyal medya ve dijital medya gelecekti. Ne oldunuz? Ne
Instagram
Instagram geldi.
oldunuz?
geldi sağ olsun.
Evet, köpeğimle beraber plajda oldu.
<laughs>
Yani of of. Devam.
Çünkü insanlar, onun nedeni de şu. Çünkü blog hakikaten yazıyorduk yani. Oturup yazıyordum. Ben de tam zamanlı işime gidiyordum, aralarda yazıyordum, fotoğraf çekiyordum, öğle aralarında falan hakikaten o bir şeydi.
Evet.
Ve sonra Instagram çıkınca kolaya kaçtık. Çünkü sadece fotoğraf koymak yeterliydi. Çünkü insanlar zaten okumayı değil, bakmayı seviyor. Ben oraya onun altına şunu, yani benim kendi stilimi paylaştığım için giydiklerimi paylaşıyordum. İşte etiketliyordum, anlatıyordum. Ya da gidin hani atıyorum şuradan şunu bulun falan diye. Kimse onları okumuyordu. Herkes ama altına nereden, nereden, nereden.
Nereden? Nereden?
Hani diyorum ki yazıyor, yazıyor, yazıyor.
Evet. Evet.
<laughs> Çok çok zaten takipçilerle çok enteresan öyle bir şey var.
<laughs> Yani etiketledim ya da altına yazdım ya da bir önceki yorumda zaten diğer sorana cevapladım.
Evet. Evet.
Hani öyle bir şey. Yani maalesef böyle. Instagram insanları, hepimizi, beni de, ben de blog yazmayı da gerçi bıraktım ki ben blogger kimliğimi çok seviyordum açıkçası. Yani ben kendime YouTuber diyemem çok onların yanında. Ben aslında blogger'ım. Ama onu da yazmayı bıraktım. İşte Instagram geldi. Bozuldu artık, <laughs> bozuldu. Çünkü hakikaten evet orada da anlatmaya çalışıyorum ama insanlar genelde işte böyle bakalım geçelim, bakalım geçelim, hızlı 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 işte şunu tüketmek istiyoruz hepimiz yani. Ya stalklayalım ya işte vakit öldürelim ya hani biz de içerik yaparken işte yapalım geçelim. Güzel yani orada ne yazacağım değil renkleriyle oynayayım daha önemli hale geldi. Öyle bir şey oldu.
Peki, peki özür dilerim. Şu şeye bir bakalım. Yani burada tabii asıl mesele YouTube'da da, Twitter'da da, yani bütün bunlarda bir takipçi meselesi ortaya çıktı.
Hı hı.
Ve bu tabii takipçi, yani kimlerle karşılaştırıyorsunuz kendinizi?
Evet.
Herhalde yerlilerle, memleketlilerle karşılaştırıyorsunuz. Çünkü yurt dışındakiler karşılaştırılacak gibi değil.
Değil maalesef.
Çünkü orada asıl influencer Amerika Birleşik Devletleri, asıl influencer İngiltere filan gibi ya da asıl influencer işte Çin, Kore, Japonya filan, onlarla boy ölçüşemiyor ve onların insanları tabii yüksek.
Hı hı.
Şimdi en çok takipçisi olan Instagram hesaplarına baktığımızda bir Instagram 304 milyon, sonra Ronaldo 170 milyon. Bu Ronaldo'da ne var anlamıyorum. Yani bunun neresi 170 milyon kişi tarafından takip edildi? Ariana Grande 157 milyon. Selena Gomez geri zekalısı 152 milyon. Yani kim Instagram'da takipçim az diyorsa hemen <laughs> ya senin Selena Gomez'in 152 milyon takipçisi olduğu mecrada ne işin var diye ben kendisini rahatlatıyorum. Dwayne Johnson 146 milyon. Kim Kardashian West. Hepsi birden gerizekalı. Yani bütün aile gerizekalı, damatlar gerizekalı, karı koca hepsi sadece fizik, sadece fizik.
İşte o yüzden.
Yani 141 milyon. Kylie Jenner 137 milyon. Beyoncé 128 milyon. Messi 122 milyon.
Beyoncé'yi harcamışlar.
Neymar 120 milyon. Taylor Swift 118 milyon. Şimdi bütün bu listeye baktığın zaman düşük IQ görüyoruz. Yani ilk gördüğümüz şey düşük IQ. İkinci gördüğümüz şey mesleksizlik. Yani sporu meslek olarak saymıyorum. Bence zaten tamamen sağlığa zararlı ve kötü bir uğraş. Ama yani burada mesleksizlik var ve şu listede vatana, millete, dünyaya yararlı hiç kimse yok. Yani şunların acaba hangisi, bunlar ağırlıkla Amerikalılar, yani hangisi vatana, millete yararlı insanlardır?
Hı hı. İşte
Yani bunlar ne yapmışlardır vatan, millet için?
onların hepsi aslında bir yani reklam mecrası zaten.
Evet.
Hani oradan yani futboldan kazandığının sözleşmesinde Instagram maddeleri de vardır tabii ki onun.
Tabii canım. Yani bunlar işte şeyler. Ha. Yani bu, yani ben de vatana millete hizmet olarak sabahtan akşama kadar takipçi arttırmaya çalışan Instagram kullanıcılarına şunu söylemek istiyorum ki kimseyi kıskanmayın. Yani birisi çok fazla, zaten dünya medyasında böyledir.
Hı hı.
Birisi çok fazla izleniyorsa mutlaka bir gerizekalılık vardır. Justin Bieber'ı düşünün mesela.